Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bugün Dayı İbrahim Paşa ile çok güzel bir etkinlik yapacağız.
Bugün, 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 bu kuşça, bu kızın,
Evet, o kusacak. O kızgın. Bu kulaklarından ateş fışkıracak. Evet.
bunun ateşinde bu da
Bu da ağlayacak. Evet, biz bunu nasıl yapacağız? Elimizde ne var?
evet,
Açalım. Su değil, sirke. İçine neler koyduk? Yavaşça dökelim, kaçalım. Kaçalım.
kaçın
Evet, hepsini dökmüyoruz. Yavaşça. Yavaşça döküyoruz. Şimdi ne yaptı o kostümü İbrahim?
koştu.
Evet, sıradakine çok az dökeceğiz. Ver onu. Beraber tutalım. Şimdi buna. Bu kızacak. Hii, şu kızmaya bir bakar mısın? Nasıl kızdı?
Pembe sen.
Gözlerinden alev fışkırdı. Şimdi bakalım kulaklarından alev fışkıracak.
Wow.
Oo, kulaklarından bir kulağı da yanda kaldı. Peki bu ağlayacak mı İbrahim?
Ay, evet.
Ağlatalım mı? Zaten yüzü ağlamaya hazır. Nasıl ağlıyor görüyor musun?
Evet.
Beğendin mi bu etkinliği?
Beğendim.
Evet.
Ben de be.
Evet, tekrar devam edelim. Yaklaşmadan anneciğim. Onu biraz daha ağlatacak. İçine boya koyduk. Karbonat koyduk. Hatta birazcık da kabartma tozu denedik. İbrahim bu etkinliği beğendi. Siz de evlerde böyle bir etkinlik yapabilirsiniz.
Hadi bir de. Hadi.
Şimdi biz bunu gazlı içeceklerle deneyeceğiz. Maden suyuyla deneyeceğiz. Biraz daha elma sirkesi de katacağız.
Bak. Anne bak böyle dedi.
Boyalar bitene kadar bunu denemeye devam edeceğiz. Hepiniz evde denemeyi unutmayın. Tuvalet kağıtları bittiği zaman bunları siz de değerlendirebilirsiniz. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Anne bir de bir de bir de.